Yaptın mı? Şimdi arkadaşlar bunu kalıpçı diyor ki duvarcı düzeltsin diyor. Duvarcı diyor ki sıvacı düzeltsin. Bu amına kodumun sıvacısı bunu bunu ne dolduracak şunu?
Ulan bu muydu dağları titreten Yılanlıoğlu? Ulan bu muydu yedi köyü tarumar eden ünlü eşkıya?
Vallahi ağam, ne diyeceğim?
Ya tanaka katiya sare خواهد که برا والله این ایدی از ویشی نو از ویشی بردم و ماکینی تو کن لیخم هره تا تنکا که قیس خستیا سر خو مقصد اونی تا فوسا چه سر سر ما دکیلی از بردم ویشی آبی معظمه تو کن هره همیشه وینا کن بوش بیکن تا قرچی.
Evet arkadaşlar, böyle bir ustalık olabilir mi? Bağlamışlar ve
Adam içeride kalmış.
Adam içeride kalmış. Çıkaramıyoruz şu an.
Gel gel burası.
Böyle bir işçilik olabilir mi? Aa, bunu bağlayan bu ustadır ha. Aa, valla çıkarttı kuyruğunu.
Anca demiri çek. Sezer. Demiri çek biraz.
Nekşine salak deşe.
Unu kurra
Batı ber de
Bir, bir kolunu çıkar, bir kolunu çıkar, bir kolunu çıkar.
Apo apo. Para bise evet. Kurate mu?
Piye
Kaç Allah Allah.
Hadi. Bak bu bir dakika bir dakika. Önce piye de kaçap dedik.
Bırak Allah hala koştu.
Buna kavı ki.
Bırak devlet ben çıkarım.
Elektrikçilere soru. Evet arkadaşlar, bu niye böyle oluyor? Hadi açıklayın bunu. Adem Ustacığım, düşüncelerini alayım.
Kombiyi takan usta nasıl balkondan çıktı acaba? Yorumlara yazın.
Balkondan çıkacağım. Balkon. Ha. Ha.
Uzaktan eğitimle usta olmuştur.
Şimdi
Önce kombiyi takıp sonra komple inşaatı yapmışlardır belki.
bunu yapan usta nasıl dışarı çıktı acaba?
Hala balkonda dur o iyi bak.
Balkondan mı indi? Ne yaptı?
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen.